Evet, şimdi havayı iyi buldum. Hemen bir Kuzey Marmara yapayım dedim bu mükemmel havada. Bayağıdır çıkmıyorum. Bayağıdır parantez içinde üç gün. Bir de konuşabilsek harika olacak ama klasiktir. İlk durağımız her zaman çıktığımızda direkt benzinlik. Evet, görüyorsunuz. Biraz daha hızlı olsam direkt önüme kırmış olacaktı. Ama hiç gidip atar yapmaya falan da gerek yok. A P P plakayı da takmış zaten. Şu A P P plakadan da gerçekten bilmiyorum aranızda kullanan var mı da ne anlıyorlar ben anlamıyorum yani. Hadi yasak olmasa yine neyse de. Abi yasak öyle ekstra bir güzelliği de yok aşırı. Yani niye bunu kullanıyorlar? Niye ceza riskini alıyorlar? Bunu anlamıyorum. Hani egzozu falan anlarım. Egzozda sorun yok. Hatta ileride ben de takmayı düşünüyorum ama A P P plaka çok saçma. Abim sağ sinyal verdi mesela. Ama sorun şu. Sinyali verdikten sonra direkt o şeride giriyor. Abi bir saniye bekle mesela. Of, yanlışlıkla e, gaz açtığım için tekere geliyor. Asla bilerek yapmıyorum. Önermem ona göre. Hava da bir kötü kokuyor ya. Bu koku ne abi? Yeminle özlemişim motor sürmeyi ya.
Evet, yola çıktık bakalım. Benzin alsam çok iyi olacaktı ama umarım ileride vardır benzinlik. Rüzgar o kadar çok ki anlatamam yani. Evet, evet. Benzin tek dişe düştü bile. Bakıyorum şimdi sağdaki tabelalara. Ee, servis alanı falan diyor ama benzinlik var mı hiçbir fikrim yok. Yolda kalmamız yok mu peki? Your Maganda ikinci videosunda nasıl mı yolda kal kaldı? Bakalım, bir sonraki servis alanı on beş kilometre. Çamlık Tüneli. Acaba şu an görüntü nasıl? Çok merak ediyorum gerçekten. En son ayarları bayağı bir değiştirdim. Ee, muhtemelen I S O diye bir ayar var. O ayardan dolayı oldu da burası kapalı galiba. Kapalı değilse söverim. Evet, kapalıymış. Neyse canım, yolda kalırız ya, ne olacak?
Bendeki de ayrı manyaklık. iki yüz kırka gidiyorum. Ee, arkadan gelen, sol şeritten gelen biri var mı diye aynayı kontrol ediyorum ve aynalarım da hani arkayı görmesi o kadar zor ki. Bakalım. Bütün taşlarını da bana attı abi sağ olsun. Yemin ederim bütün taşları bende de oldu. Selamünaleyküm. Ay. Bir bakışımızı at. Evet, şimdi durdum bir. Baktım yakınlarda benzinlik var mı? Hemen haritadan açtık bir tane benzinliği. Bakalım gidiyoruz. Yola doğru ilerleyin diyor. Şu an ben neredeyim? Yoldayım. Ömerli'ye doğru çıkıştan çıkacakmışız. Çok iyi bir gazlama oldu ve daha devam da edecek bu video. Daha yeni çıktım ve az önceki arkadaşı güzel geçtik açıkçası. Daha çok zorlamasını bekliyordum ama yok yani. Şimdi ben bu çıkıştan çıkıyorum. Buradan bir teker gelir mi diye düşünüyorum ama teker gelemedi. yourfavmaganda fail. İleride ünlü olursak teker alamadı diye dalga geçilebilir. Hızım muhtemelen, devrim muhtemelen yetersizdi o an. Yola doğru ilerleyelim bakalım. Bir gişeden bir başka gişeye. H G S'ye yine girecek iki yüz üç yüz T L minimum. Benim bu boyum dönmüyor aga ya. Gerçekten. Ne kardeşim.
Şu an en ufak gaz açmamla tekere gelecek şimdi. İzleyin. <laughs> Dediğim gibi. O tatlı bir noktası var. İnanılmaz rahat geliyor o tatlı noktada. Bu ve bu dördüncü vitese kadar da geçerli bir şey. Evet, videoyu böyle kapatalım. Orada veda etmiştim ama. Egzozu dinleterek kapatalım.